Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle açılışını yapacağımız, sizlerin, İstanbullularımızın merakla beklediği İstanbul Millet Bahçeleri açılış töreninde bir araya geldik. Öncelikle yüksek iradeleriyle çevre ve şehir davamızın öncüsü olan Sayın Cumhurbaşkanımıza açtığı yol ve çizdiği ufuktan dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Bizler bu ufku takip ederek medeniyetimizin başkenti İstanbul'umuza kazandırdığımız şehircilik kültürümüzün bir parçası olan millet bahçelerinin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ruhuna uygun olarak göreve geldiğimiz andan itibaren problemleri yerinde tespit edip çözüm üretmek için illerimize ziyaretlerde bulunuyoruz. Valilerimiz, belediye başkanlarımız, kayyumlarımız, sivil toplum örgütlerimizle bir araya geliyor. Şehirlerimizi daha iyi hale nasıl getirebiliriz noktasında fikirlerini dinliyoruz. Meseleleri ve çözüm önerilerini yerinde tespit ettik ve yapılması gerekenlerle ilgili planlamayı tamamlayıp çalışmalarımızı başlattık. Zati devletlerinin Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde kabinemize verdiği talimatlar doğrultusunda yüz günlük eylem planı çerçevesinde millet bahçelerinden mekansal stratejik plana, Kanal İstanbul'dan Kanal Ankara'ya, stratejik eylem planından imar barışına, kentsel dönüşümden şehit ailelerimize uygun kredi verilmesine, sıfır atık projesine kadar pek çok planımızda aşama aşama ilerleme kaydettik. Cumhurbaşkanımızın gösterdiği hedef doğrultusunda millet bahçeleri için yer tespiti yaptık. on sekiz ilde otuz üç adet millet bahçesi için çalışmalarımızı başlattık. Hedefimiz her şehrimize en az bir tane millet bahçesi yapmak. Artık şehirlerimizde millet bahçeleriyle yeniden can suyu verilecek ve gelecek kuşaklar için bu bahçelerin verdiği nefesle hayat bulacaktır. Millet bahçeleri burada görmüş olduğunuz gibi cami merkezli şehirlerimiz üzerinde kurulan kadim medeniyetimizin şehircilik anlayışından birer örnektir. Bugün hizmete sunduğumuz millet bahçeleri böyle bir şehir, imar ve inşa hareketinin önemli bir parçasıdır. Biz de artık inşa edeceğimiz şehirlerde medeniyetimizin şehir tecrübesi ve birikimini günümüz dünyası ihtiyaçlarıyla birleştirerek ortaya koyuyoruz.
İstanbul'da açılışını yapacağımız millet bahçelerine ilişkin sizlere kısaca bilgi arz etmek istiyorum. İlk olarak Başakşehir ilçemizde bugün burada açılışını gerçekleştirdiğimiz Başakşehir Millet Bahçesi, sizin de bugün meydanda inşallah beraber olduğumuz yirmi beş bin metrekarelik bir meydana, meydan altında bin araçlık kapalı otoparka ve yanımızda beş bin kişilik bir Selahattin Camii'ye sahip bir meydan çerçevesinde yapılmış ve üç yüz altmış bin metrekarede inşa edilmiş bir millet bahçesi. Bu bahçenin içinde on iki bin metrekarelik biyolojik gölet, millet kıraathanesi, yürüyüş yolları, bisiklet yolları, millet kıraathanesi, millet kıraathanesi ile birlikte gençlerimizin, çocuklarımızın burada vakit geçirebileceği alanlar inşa edildi. Bununla birlikte yine Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızca yapımı gerçekleştirilen Kayaşehir Millet Bahçesi üç yüz otuz bin metrekare alan üzerinde kuruldu. İçinde üç tane biyolojik göleti, on kilometre yürüyüş yolu, yine bisiklet yolları ve yürüyüş yolları içerisinde mevcut. Hemen bu meydanın arkasında yer alan ve bittiğinde bir buçuk milyon metrekareye ulaşacak olan diğer bir millet bahçemiz. Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapımı gerçekleştirilen Çırpıcı Millet Bahçesi beş yüz bin metrekarelik alana kuruluyor ve altı etaptan oluşuyor. dört etabını tamamladık. İçinde yüz yirmi dört bin adet gül bitkisi mevcut ve yine aynı anlattığım şekilde her türlü sosyal faaliyeti yapılabilecek alanlar mevcut. Ataköy'de mülkiyeti Toplu Konut İdaresi mülkiyetinde olan ve belediyemize yirmi beş yılına Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla verilen ve Ataköy'de gerçekten altmış bin metrekare çok önemli bir lokasyonda yine Millet Bahçesi açılışını gerçekleştiriyoruz. Hoşdere Millet Bahçesi yüz kırk iki bin metrekarelik alanda yedi bin metrekarelik biyolojik göleti, üç bin kişilik camisi, yine Kur'an kursu, okulları, sosyal donatı alanları, sosyal yaşam alanları hepsi içinde mevcut. Bu bahçeleri bitirdiğimizde bugün açılışını yapacağımız beş bahçeyle birlikte İstanbul'umuza bir milyon beş yüz bin metrekare yeşil alan kazandırmış olacağız. Ve programlarımızı tamamladığımızda, tüm millet bahçelerini yaptığımızda İstanbul'da kişi başı yeşil alan miktarı yaklaşık yüzde on artacak. Çevre ve şehri sadece atalarımızdan aldığımız bir miras değil, aynı zamanda çocuklarımıza devretmemiz gereken birer emanet görüyor ve çalışmalarımızı bu ilke üzerinden sürdürüyoruz.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son on altı yılda milli savunmadan ekonomiye, ulaşımdan eğitime, kültürden turizme kadar tüm alanlarda yaşanan gelişmeleri çevre ve şehircilikte de zirveye çıkarmaya kararlıyız. Cumhurbaşkanlarımızın ta- talimatları doğrultusunda vatandaşlarımızın hayat standardını yükselten kimlikli, yeşil, çevreye duyarlı, medeniyet anlayışımıza, tarihimize ve yatay mimariye uygun şehirler inşa edeceğiz. Değerli misafirler, hüner bir şehir inşa etmektir diyen şehrimizin fatihi Fatih Sultan Mehmet'ten beş yüz altmış beş yıl sonra onun emanetini Cumhurbaşkanlığımızın öncülüğünde yeniden imar ediyoruz. Açılışını yapacağımız millet bahçeleri bu emanete duyduğumuz sadakatin göstergesidir. Son olarak millet bahçelerimizi çok kısa süre içerisinde vatandaşlarımızla buluşturan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, Toplu Konut İdaresi Başkanlığımıza, Emlak Konut Genel Müdürlüğümüze, mimarından, mühendisinden işçisine, tüm çalışma arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerde şahsınızda tüm milletimizi saygıyla selamlıyor. Millet bahçelerinin İstanbul'umuza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sağ olun.